Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, evet yayınıma hoş geldiniz. Bugün evet beklenen bilanço geldi. Akbank'tan gelen bilanço 38 milyar 222 milyon 869 bin TL ile 2022 yılının 3. çeyrek bilançosu geldi. İki çeyrek karından çıkarttığımızda bu çeyrekte 17 milyar TL'ye aşkın bir kar geldi. 17 milyar 72 milyon TL. Ben sizlere ne demiştim arkadaşlar? Ta video yılın başında stagflasyonda ve resesyonda en fazla kar eden bankalar olacaktır ve bankaların karı artacaktır. Hatta Akbank'ın bu yılki karını birinci ayda 2022 yılında 55 milyar TL ve üzeri diye bir tweet attığımı hatırlıyorum ama arkalara dönüp bakacak, arayacak vaktim yok arkadaşlar. Bu gidişle eğer 17 milyar TL ise bu kar, 3. çeyrekte de buna 18 veya 19 civarı gelir. 19 civarı gelse 38 artı 19 arkadaşlar 57 milyar TL kar eder. Şimdi 57 milyar TL, 57 yaklaşık 60 dersek 18.50'ye bölersek arkadaşlar yaklaşık 3 milyar 250 milyon dolar olur. Şimdi sürekli bankalar hakkında aleyhinde konuşan, yok takipteki kredileri var, yok bilmem ne var, bankalar batacak, bankalar iflas edecek, takipteki kredileri ödenemeyen kredileri falan diyen insanlara şunu ifade etmek istiyorum. 3 milyar 250 milyon dolar kar eden bir banka nasıl iflas eder? Birisi bana burada bunu açıklasın. Ben bundan sonra burada ne video çekeceğim, borsayı da bırakıp gideceğim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar yani bankalar bu işlerin dinamosudur ve karını ederler. Şimdi bankalar %10 temettü veriyor BDDK düzenlemesiyle. Ancak ekonomi biraz rahatladığı zaman, enflasyon geriye indiği zaman düşünebiliyor musunuz? 60 milyar TL kar eden Akbank. Yani %40'a kadar temettü vermiştir. %45'e kadar temettü verdiği görülmüştür bankaların. Yani %40'a kadar temettü olsa karının 24 milyar TL'sini dağıtabilecek potansiyeli var demektir. 5.2 milyar TL sermayeye böldüğümüzde 4 lira 61 kuruş temettü verme potansiyeli var. Ereğli Demir Çelik gibi. O yüzden arkadaşlar şimdilik böyle bir konjüktür içerisinden geçiyoruz. Böyle bir konjüktür içerisinden geçtiğimizden dolayı bankalara %10 kar payı ödettiriliyor. Şimdi arkadaşlar bazen Finans Sohbet kanalı hep böyle muhalif gibi görünüyor. Çünkü neden? Finans Sohbet kanalı hiçbir zaman rüzgarı arkasına alacak şekilde konuşan bir kanal değil arkadaşlar. Rüzgarı arkasına alacak şekilde konuştuğunuz zaman her şey kolay olur. Yani bugün SASA evet 100 TL'yi geçti. Ne bileyim enerji, yenilenebilir enerji şirketleri <laughs> almış başını gidiyor. Şimdi bunları anlatmak, bunları övmek, size bunları söylediğiniz zaman yani böyle skora göre konuşmak olur ve gerçekten de çok basit olur. Önemli olan bunların risklerini anlattığınız zaman, bunların negatif yönlerini ve tehlikelerini anlattığınız zaman aslında gerçek üstatlık bu oluyor. Bazen ben de bunu sizlere ifade etmek istiyorum. Yani diyorum ya, Bu şirketler neyi bulmuş? Ya arkadaşlar yani bu şirket neyi bulabilir? Yani polyester üretiyor. Kabul ediyorum polyester üretmesinde tek mi? Yegane mi? Bundan başka polyester üreten bir dünyada başka şirket yok mu? Bu adam neyi icat etmiş? Kelliyi mi icat etmiş? Yani saçınız dökülüyor, kel ilacını mı bulmuş? Veya ölümsüzlük iksirini mi bulmuş? Veya kansere çare mi bulmuş? Veya gençlik iksirini mi bulmuş? İçtiğiniz zaman 10 yıl gençleşiyor musunuz? Yani 100 kat, 150 kat büyümüş bir şirketin peşine gittiğiniz zaman parabolik yükselişlerde, bu teknik analizde vardır. Açın bakın parabolik yükselişler nedir? Parabolik yükselişlerde uzun vadeli yatırım yapmak çok risklidir. Çünkü parabolik olarak yükselmişsinizdir, zirvelere oynuyorsunuz. Ha buradan sonra gidebilir. Yukarıya da işe yapabilir. Ancak diyorum ya, borsada giderle gitmez, ederle etmez, bunların farkını anlamak lazım. Bunların farkını ve bunların bilincini anlamadığınız takdirde hata ve risk yaparsınız. En önemli şey bir hissenin ederini anlamaktır. Eder mi, etmez mi? Şimdi ben size bunu Akbank'ı arkadaşlar 55 milyar TL kar edecek. Bu yıl sonunda minimum 10 TL kar payı hisse başı kazanç olacak dediğimde hisse 4,5-5 lirada. O zaman bana hülo şeklinde bir hücum yapılmıştı. Onu hatırlıyorum. Çünkü niye? Bankalar sürekli satış yeniyor. İşte faizler düşüyor ve çok kötü bir konjüktür var. Covid movid çıkmış, işte bankalar batacak, Türkiye batacak falan gibilerinden şey oluyordu. Şimdi ne oldu? Şimdi hiç de öyle olmadığı anlaşıldı. Peki ne oldu? Kar üzerine kar getiriyor. Kar. Çünkü neden? Arkadaşlar kim ne derse desin bir hissenin yakıtı, benzini net karlılıktır. Net karlılık olduğu sürece de yukarıya doğru gider. Ben Akbank'la ilgili paylaşımlar yaptığım zaman gidip de 15.80'den 15.60'dan Akbank almayın arkadaşlar. Ben öyle bir şey söylemiyorum. Çünkü burası bir direnç bölgesi. Bu direnç bölgelerinde genelde eğer risk vadeniz uzunsa beklersiniz. Risk vadeniz kısaysa direnç bölgesinde satış yaparsınız. Yatırım tavsiyesi olmadan, yani yatırım tavsiyesi olmadan. Ancak para kazanmak için de direnç bölgelerinde bekleyen adamlar para kazanır. Direnç bölgesinde beklersin, direnç bölgesini kırıldıktan sonra zaten ok yaydan fırlar gibi gider. Ha o direnci kırar mı, kırmaz mı? Geçer mi, geçmez mi? Bunu kimse bilemez. Bunu paranın gücü olan pala dışında hiç kimse bilemez. Ancak direnç bölgesinden satılan bir mala niye sattın denmez. Ama direnç bölgesinde gelmiş bir mala almak için yürek yemek lazım. Yani öyle de o zaman en iyi ihtimal risk algın genişse oturup bekleyeceksin. Ya da o direnci, yani 4050, 4040 işte o direnci geçtikten sonra eğer çok risk algın genişse gene o noktalarda pozisyon açman gerekecek. Dediğim gibi arkadaşlar, konjüktüre göre konuşan bir insan değilim. Kendi bilincime göre görüşüyorum. O zaman Ereğli Demir Çelik rüzgarı arkasından almıştı. Paralar basılıyordu, paralar <laughs> genişleniyordu. Amerika parayı basmıyor. Ben o zaman dedim ki faiz arttırırsa bu işte emtialar düşer, altın düşer, bakır düşer, çelik düşer, demir düşer değil mi? Hülo şeklinde orada hücum edilmişti. Yani arkadaşlar konjüktüre göre değil de böyle 1-1,5 yıl sonrasını görmek için konuşmak lazım.
Bugün Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları anlıyor. Efendim Türk Hava Yolları şöyle, Türk Hava. Tamam, Türk Hava Yolları iyi bir hisse. Ya Türk Hava Yolları'nı ben 1,5 liradan alıyorum. Şurada yayınlıyorum. Benim Türk Hava Yolları ile ilgili anım var. Yani 1,5 liradan 9,5 liraya gitti. 9 kat gitti. Sonra 9,5 liradan 2,5 liraya düştü Türk Hava Yolları. 9 liradan 2,5 liraya düştü. Niye? Konjüktür arkasında, kabul ediyorum. Konjüktür gidiyor. Gidiyor gidiyor ama o konjüktür ileri nihaiye, sonsuza dek ileri nihaiye esecek mi? Yani bir tek havada yolcuyu Türk Hava Yolları mı taşıyor? İngiltere'nin, Amerika'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin bir uçağı yok mu? Amerika'nın bir uçağı yok mu? Avrupa'nın, İtalya'nın falan bir uçağı yok mu? İsviçre'nin uçağı yok mu? Romanya'nın, Polonya'nın uçağı yok mu? Hep Türk Hava Yolları mı uçuyor? Şimdi bunu böyle biraz düşünmek mi? Bu tekel mi? Değil. Şimdi tekel değilse bu kadar da gazı niye arkamıza alıyoruz? Buralardan ne yapılır arkadaşlar? Oradan evet gaz arkadan alınıyorsa hisseye girersiniz, stopunuzu koyarsınız. Stopunuzu koyduktan sonra o trendin yükselişini alırsınız. Ancak o kadar parabolik yükselmiş bir yerlerde ben 10 yıllık vadeciyim, 5 yıllık vadeciyim diye girerseniz o parabol bir yıkıldığı zaman 4 yıl o hissede kalırsınız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ya ben bunları yaşadım. Anılarım var benim. Benim anılarım var. O anılarımı dinleyin. Diyorum ya arkadaşlar, çok müthiş derecede bir şeyleri icat etmen gerekiyor. Aynı şekilde yenilenebilir enerji, yenilenebilir enerji, yenilenebilir enerji, yenilenebilir. Arkadaş bana diyor ki birisi bana kıskanıyor musun? Ya arkadaş, bazı arkadaşlar var çok zeki, kelime aralarında konuşmalarından çok iyi şeyler dinliyor. Ama bazılarına da yani vermeyince mabut neylesin Mahmut mu denir? Öyle bir laf vardır ya arkadaşlar. Olmayınca olmuyor. Adam bana diyor sen GESAN'ı kıskanıyor musun? Ya arkadaş GESAN aynı gün içinde 9.99 taban oldu. Bir saat, 3-4 saat sonra 9.99 zirveye vurdu. Şimdi bu kadar dengesiz bir tahtanın ne bilançosuna <laughs> bakılır, ne geleceğine bakılır, ne bilmem neyine bakılır. Yani aynı gün taban oluyor, ertesi günü taban oluyor. Yani bu adamların bazıları halka arzı toplamışlar, tahtayı yukarı sürmüşler, yukarıda verecek adam arıyorlar yani. Ben size onu söyleyeyim. Tamam, yenilenebilir enerji geleceğin enerjisi. Ben ona bir şey demiyorum. Ancak o da parabolik yükselmiş yenilenebilir enerjilerin birçoğu ve çok sert hareketler yapmaya müsait. %10 düşüyor sabah, akşam %10 yukarı çıkıyor. Bu sağlıklı bir hareket değil ki. İşte bu hissede ben uzun vadeli. İyi de uzun vade o. Bakın ister alın, ister satın, ister tutun, ne yapıyorsanız yapın. Yanılıyor da olabilirim. Ancak diyorum ki gider gitmezin farkını iyi anlamak lazım arkadaşlar. Gider mi gitmez mi? Gidebilir ama hisse eder mi? Hisse etmeyebilir ama gidebilir. Edip etmeyeceğini sizin karar vermeniz lazım. Borsa bilginizin karar vermesi lazım. Bilançonun karar vermesi lazım. Ama gider gitmezin kararını tahtacı karar verir. Ben etmez derim ama gidebilir.
Benim borsa görgüm bu etmez dersin ama gitti mi ben burada az biliyorum demek değil veya cahilim demek değil. Manipülatör veya tahtacı onu götürür. Ha, ben bu eder derim, eder derim ama gitmeyebilir. Gitmeyen, götürmeyen gene tahtacıdır. Gene manipülatör. Önemli olan bizlerin borsada gider gitmezin hesabı çok risklidir. Ama eder etmezin hesabı daha rahattır. Çünkü eninde sonunda etmeyen hisse ederini bulur. O yüzden ben genelde eder değerinin altında olan hisselere yatırım yapmayı daha mantıklı bulurum Borsa İstanbul'da. Çünkü öbür türlü benim boyumu aşar. Öbür türlü tahtanın ne yapacağını ben bilemem. Diyorum ya, yenilenebilir enerji bedava enerji, güneş bedava, rüzgar bedava, su bedava. Ya arkadaş bedava da bunların amortismanı var, personel masrafı var. O kadar da bedava değil. Ha, ben ne zaman alırım? Benim alacağım şey şu olur arkadaşlar. Tepeden %40 düşer. %40 düştükten sonra o para bölümünden hatta %50'ye yakın bir düşüş olur. O zaman kademeli olarak girmeye başlarım. Yanılıyor olabilirim. Hatalı da olabilirim. Siz doğrusunu da biliyorsunuzdur. Eğer inanıyorsanız istediğinizi yapabilirsiniz. Ben burada beni dinleyen insanlara veya benimle aynı paralel düşen adamlara fikir verme açısından söylüyorum. Arkadaşlar çok fazla uzatmak istemiyorum. Bir Borsa İstanbul'a bir bakalım. Acaba neredeyiz? Ne yapıyoruz? Yani bu gelgitlerle kötü bir durumda mıyız? Ondan sonra videomuzu kapatalım. Yani yükseliş trendi bozuldu mu bozulmadı mı? Ona bir bakalım arkadaşlar. Şimdi baktığımızda arkadaşlar zaten ben şunu ben kendim çizdim şu alttakini. Şu 4015'lere kadar geldik arkadaşlar. 4015'lerden sonra tekrar geriye doğru geldik. Ancak şurada baktığımızda değerli arkadaşlar yükseliş trendinin bozulmadığını hala görüyoruz. Bakın 21 günlük hareketli ortalamanın üstündeyiz. 21 günlük hareketli ortalama nedir? 3955. Burayı destek yapmış. Burayı kırabilir. Kar satışı olabilir. Panik yok. Aşağıya doğru böyle süzülebilir. Şeye doğru gelebilir. Süper trende göre. Süper trendde de arkadaşlar 3896. Eğer 3896'nın altında 2 saat bir kapanış yaparsa arkadaşlar 3715'lere doğru bir süzülme olabilir. Ben şuraya kadar kar satışı olabilir diyorum. Kar satışı olduktan sonra 3715'lere kadar bir düzeltme hareketi olabilir diyorum. Ancak şu çizmiş olduğum gri bölge neydi arkadaşlar? %8 bir düşüş. %8 şu civarlara gelirse de TL'de bekleyen insanlar için de çok çok iyi bir borsaya geçmek, TL'yi satmak için iyi bir pozisyon olabilir diyorum. Yani şu 3600'ler, 3630'lar falan. Ancak asıl yükselişin de şu 4041'i kırdı, ondan sonra devam edeceğini de unutmamak lazım. Yani 4041'i 4050 civarını kırarsak arkadaşlar buralar taban olur. Yani siz o zaman bu dirençte satarsanız da tabanda satmış gibi oluyorsunuz. Ancak bu bir risktir. Bunu kimse bilemez. Buradan dönüp bu teknikleri kırıp aşağıya doğru da inebilir. O zaman neyi takip edeceğiz biz? 21 günlük hareketli ortalama ve süper trendi. Şu an ise teknik göstergeler Al modunda arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bugün evet ben Akbank'ta işlem yaptım. Yani ne yapıyorduk Akbank'ta? 15.85'te satıyorduk. 15.70'te alıyorduk. 15.75'te satıp 15.65'te aldım. 15.90'da sattım. 15.68'de aldım. Yani böyle böyle 5.000, 10.000, 20.000 lot işlem yaptık. Bazıları diyor ki Selçuk Bey bu kademeye göre kazandığınız 2.000 lira 3.000 lira para çok az değil mi? Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi herkesin kademesi kendinedir. Portföy büyüklüğüne bağlıdır. Yani 10.000 lotunuz vardır. Kademeniz 100 lot olur. 1 milyon lotunuz vardır. Kademeniz 20.000 lot olur. Yani kademenizin büyüklüğüne göre. Yani siz orada 20.000 lot açıkta kalmayla zaten karınızı almışsanız ve maliyetleriniz eksiye gelmişse açıkta kalmak size işin açıkçası çok fazla böyle argo tabirle koymaz diyeyim. Yani açıkta kalması çok fazla hırpalamaz. O zaman aldığınız zaman da hisse geriye de gitse size çok fazla dediğim gibi yine hırpalamaz. Geriye giderse zaten karınızı almışsınız o trade'den. Yani dediğim gibi diyelim ki 15.80'de sattım, 15.70'te aldım, hisse 15.00'a geldi. O zaman oturur beklersin, maliyetim zaten eksi. O yüzden benim risk algım size uymayabilir arkadaşlar. Kendi risk algınızı kendiniz belirlemenizi sizlerden rica ediyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Lafı da fazla uzatıp sizlere vakitinizi almak istemiyorum. İyi akşamlar, görüşmek üzere.